Evet, bugün Defne kızımıza bir Barbie bebek alıyoruz. Barbie hastası kızımıza. Mekanımız oyuncakçı Cansu Oyuncak. Cansu Oyuncak dükkan incelemesi videosu. Evet. Maşallah her şey var salınca. Daha önce de gelmiştim buraya. Güzel bir alışveriş oldu. Bisikletler var. Motosiklet var ya. Elektrikli mi acaba bu? Biraz tozlanmış. Biraz tozunu silmeleri lazım. Mekanımız Fevzi Çakmak'ta. Bak şu toplardan çok seviyor. Geçen geldiğimizde burada ayıcıklara bayılmıştı burada. Ayıcık. Kocaman ayıcık istiyorum. Kendinden büyük. Selam ayıcık. Şöyle bir ayıcık alabiliriz bak. Bunun fiyatını... Ana. Lan. Lan. Evet, dükkanı karıştırdık şu anda. Bu kim? Barbie arıyoruz, evet. Barbie. Ayrıca çiğ köfte hizmeti de var burada. Şu motosikletler güzelmiş ya. Nasıl bir şey ya? Sarı da var. XMC 316. BMW sembolü koymuşlar. Basıyor acaba? Şurada düğmesi var. 45 kilometreyi aşmıyor, o yüzden ehliyet şart. Bu akülü mü bunlar?
Evet. 12 watt 2 yıl garanti.
12 watt 2 yıl. Fiyatı ne kadar?
7.
7000 lira. Çok güzelmiş ya. Biz Barbie cennetine geldik.
O olabilir.
Aa.
Bu ne kadar?
Barbie'nin Türkiye versiyonu Bahar. Happy Happy BB. Bu Barbie mi oluyor? Buna Barbie diyebilir miyim? Orijinal Barbie almamıza gerek yok herhalde. <laughs> Defne herhalde bu Barbie değil ya, bu Bahar demez herhalde.
Barbie bunlar. Yazıyor üzerinde de.
Ha, orijinal mi?
Evet, tamamen.
Evet, orijinal Barbie'ler. Evet. Abi çok seçenek var. Hangisini alacağız ya? Şuraya bak, gidiyor da gidiyor. Aa, erkeği de varmış. Aynı bana benziyor yakışıklı.
Aa çok güzel ya. Çok abi her şey var. Nereye bakacağım şaşırdım şu an. Şuna bak. Ha, Stylish. Stylish doll. Şşt, baksana kıyafetler mıyafetler. Allah'ım şunlara tat. <clears throat> Şuna baksana ya. Ben Defne değil mi bunlar? Defne'nin kankilerini bulduk. Aa çok güzel ya. Şu da çok güzelmiş ya. Allah'ım baksana şuna.
Evet,
<laughs> Bu kim lan?
Kocaeli maşa.
Aa. Aa. Şu elbiseli olanı soralım.
Senin dediğin
Yok ya, tipe baksana, bu çocuğumuza çok kötü bir örnek bu. Sonra ben de saçlarımı böyle yapacağım diye tutturmaz. Ablacığım fiyat alabilir miyiz şunlara? Üstünde yazmıyor. 179. Efendim? 139. 459. Neyi beğenmiştik bir de? Şu Barbie'ye bakalım. 699. Evet, Barbie'nin yanına bir oturak da alıyoruz. <laughs> Havalandırmalı. Oluyor bu üstüne oturunca şişiyor ya. Şişmesin diye. O çok güzelmiş aynen. Evet arkadaşlar, mekanımız çok güzel. Evet, aldık Barbie'mizi. Bakalım kızımız ne tepki gösterecek. Oo, vay vay vay. Bizim çocukluğumuzda şöyle şeyler yoktu ya. Çocukluğuma döndüm şu an. 119 399 399. Bizimki Spider hastası ha. <laughs> Spider kız yok mu ya? Burada var işte. Bu dükkan daha merkezi yerde olsa patlardı yani. Hadi bakalım Defne'mizin yanına geçelim. Ne yapacak Defne'miz? Sevdin mi Barbie'sini? Aa, çok güzel. Ne yapacaksın kızım bunlarla şimdi sen? Giydirecek misin?
Abi.
Aa, sor bakayım Barbie'ye nereden gelmiş? Barbie'ye sor bakayım. Barbie ne yapıyorsun de bakayım.
Bak orada da var.
Aa, bir tane daha bebek var.
Baksana.
Bu kim, kardeşi mi?
Annenin dergisi.
Aa, anne olmuş Barbie.
O zaman nerede?
Elbiseleri var.
Bu bebeğini binecek.
Minicik minicik.
Bu bebeğinin minicik.
Anne.
Bu bebeğinin.
Hangisini sevdin? Bunu mu sevdin, bunu mu sevdin?
Hangisi? Onu mu sevdin? Anam canım benim.
O da
Evet, onu da alacağız. Hepsi senin kızım.
Tamam. Tamam.
Aa, Barbie oturuyor.
Bak.
Bu ne?
Bak kişi.
Makyajı.
Ve bu bak kişiye bakıyor.
Evet, makyajını yapacak. Oradan mı bakacak kendine? Ana.
Baktı.
Aa, baktı.
Ay bakmamış.
Bakmamış.
Baba baktı.
Ha? Aa.
Baktı.
Baktı. Makyaj yapacak şimdi. Başka?
Tayak.
Tayak.
Baba bu tayakını sayacak.
Evet, saçını tarayacak.
Orada dursun.
Dursun. Başka?
Elbise.
Bir sürü elbisesi var.
Üstüne bir şey var.
Ne zaman giyecek bunları? Ne zaman giysin?
Sonra değil.
Sonra giyecek. Aferin kızım. Hadi iyi eğlenceler. Ay bu ne?
Ne?
Bu ne bu?
Beni.
O da mı senin? Çok güzel olmuşsun bugün.
Bu da mıydı?
Bugün çok güzelsin. Maşallah kızıma. Maşallah, sübhanallah. Üç kuvallah bir elham okuyalım kızımıza, maşallah diyelim.
Beklenin.
Aa! Oo! Oyuncakları yanında, koltuğu da yanında.
Baksana.
Ana!
Bu ne?
Delik yapmışlar.
Evet.
<laughs>
Baksana. Baksana.
Kitty. Evet. Oh.
Ay bakma. Bak.
Çok güzel kızım. Hadi iyi eğlenceler, tamam mı?
Baksana.
Aa, ne o? Bismillah.
Ay.
Büyüyünce okuyacaksın onu, tamam? Dua edeceksin babana da.
Tamam.
Tamam. Hadi iyi eğlenceler kızım.
Baba bu ne?
Evet. Hadi bay. Bay bay, el salla bakayım. <laughs> Canım benim.